Karşılaşmaya Gaziantep Futbol Kulübü başladı değerli izleyiciler. N'Koudou aldı topu. N'Koudou içeriye baktı. Ortası Weghorst vurdu kafayı dışarıya. Weghorst. Maxim geldi topa. Alexandru. Maxim Mert nefis uzandı köşeye. İki güzel hareket izledik. Jetson sol tarafa doğru yükseltti. Wellington orada bomboş. Göğsüyle indirdi. Wellington vurdu. Cenk Tosun dışarı attı topu. N'Koudou Kitsiou ile mücadele halinde. N'Koudou sıyrılma çabasında. Kitsiou dokundu topa, dışarı attı. Bir gerginlik var. Bu arada Kitsiou yerde. Sarı kart N'Koudou'ya. Evet, VAR'a gidiyor Atilla Karaoğlan değerli izleyiciler. Şiddetli bir müdahale var mı? Yaralayıcı bir müdahale var mı burada? Evet, kullanın diyor. Sarı kart N'Koudou, Djilobodji. Yükseltti Djilobodji. Maxim savunmanın arkasına sarktı. Kaleci Mert çıktı. Mert topa sahip oluyor. Elle oynama itirazı Gaziantep cephesinde. Bu arada N'Koudou aldı topu. Ceza sahası. N'Koudou çevirdi ortaya doğru. Hızlı bir pas arkadaşları için. Jetson aldı şimdi. Jetson hızlı. Jetson yuvarladı Cenk'in koşu yoluna doğru. Cenk tuttu oyun alanında. Karşısında Kitsiou var. Cenk ortaya yaptı. Cenk kafa dışarıya. Ön direkte Weghorst vurdu kafayı. Dışarı gitti top.
Redmond'dan şimdi Rozier'e. Rozier çevirdi. Günay'dan döndü top. Şimdi Cenk Weghorst'u düşündü. Djilobodji Weghorst'tan önce davrandı. Bıraktı Maxim'e. Hücuma destek verdi Djilobodji. Maxim şut attı. Dışarıya gitti az farkla. Gedson Fernandes o bölgeden çıkarma çabasında yerde kaldı. Devam ediyor oyun. Merkel bıraktı Maxim'e. Gaziantep geliyor. Maxim yuvarladı. Furkan, Maxim şut dışarıya. Maxim yine direkt dibinden dışarı attı topu. Gaziantep gole yaklaştı Maxim'le. Furkan. Salih geldi. Kaptı topu Furkan'dan. Salih oyun devam etti. Uzun top. Ceza sahası. Cenk çevirdi ortaya doğru. Weghorst vurdu kafayı dışarıya. Papi Djilobodji Figueiredo'ya doğru ayak koydu Tayyip Talha. Jevtovic kovaladı, yetişemedi. Mert zamanında bir müdahale. Figueiredo'dan önce davrandı Mert. Tehlikeyi önlemiş oldu. Son talimatları alıyor Erol Bulut'tan. Figueiredo'ya doğru. Figueiredo aldı topu. Figueiredo ayakta kaldı. Figueiredo vurdu ve gol! Top ağlarda Figueiredo. Gaziantep Futbol Kulübü 1-0 öne geçiyor Beşiktaş karşısında. Figueiredo 6. golünü attı ligde Brezilyalı. Topu iyi taşıdı. Wellington'la mücadelesinde ayakta kaldı. Köşeye ayak içiyle bıraktı Figueiredo. Rozier. Rozier'in ortası Cenk'e doğru. Cenk dokundu. Weghorst şut pozisyonu arıyor. Weghorst savunma araya girdi. Weghorst yerde. Muleka devam etti. Muleka dışarıya attı topu. Beşiktaş'ın bulduğu pozisyon. Weghorst'un tepkisi Cenk'le birlikte Atilla Karaoğlan'a. Muleka. Şimdi Redmond ceza yayı. Redmond top dışarıda. Son bir müdahale var, korner. Masuaku. Orta geldi. Savunmadan dönen top. Rozier. Rozier. Sol tarafa döndü tekrar. Masuaku. Bir orta daha. Tehlikeli bir top. Arka direk ve gol! Top ağlarda Weghorst. Son dokunan o arka direkte. Beşiktaş beraberliği yakaladı 86. dakikada.
Weghorst dokunuyor. Top ağlara gidiyor. Merkel. Markovic. Markovic ortaladı. Wellington'dan dönen top. Redmond ceza sahasına doğru yükseltti. Arda müdahaleyi yaptı. Cenk dışarıya attı topu. Cenk Tosun. Atilla Karaoğlan son düdüğü çaldı değerli izleyiciler. Bir puanla ayrılıyor takımlar sahadan. Maçın sonucu Gaziantep Futbol Kulübü 1, Beşiktaş 1.